Ozon, ozon jeneratöründen, medikal oksijenden elde edilen bir ürün. Doğada var olan haliyle cihaz tarafından üretiliyor. Biz de bu şekilde tedavide kullanabiliyoruz. Evet, diyabetikayak yaraları en sık karşılaştığımız en zorlu yara tipidir. Diyabetik ayak yaralanmalarında dünyadaki en önemli tedavi ozon tedavisidir. Gerek açık yaranın ozon torbası içerisinde uygulanması, gerekse lokal ozon uygulamaları ve beraberinde bütün beden hücrelerini yenileyen sistemik ozon uygulamaları yara tedavisinin vazgeçilmezidir. Bu nedenle iyileşmeyecek yara yoktur. Yeter ki o yaranın gerekleri yerine getirilsin. Ozon tedavisi dolaşımı arttırır, enfeksiyonu azaltır, ağrıyı azaltır, yara tamirini arttırır, beslenme kalitesini arttırır. Bütün bu özellikleriyle yara iyileşmesini en iyi hale getirir.